Merhaba sevgili dostlarım. on altı Mayıs Pazar günün bize fısıldadıklarına hoş geldiniz. Ay Yengeç Burcu'nda ilerlemeye devam edecek bugün. Ee, Şiron'la bir kare açısı, Uranüs'le uyumlu açısı ve Mars'la da kavuşumu gerçekleşecek ayın. Ay Yengeç Burcu'nda ilerlerken zaten içsel, e, biraz hassas, kırılgan etkileri taşır hayatımıza. Daha içe dönük, e, maneviyatımıza dönük, birazcık daha ailemize, kendi özelimize dönük yaşamak isteyeceğimiz bir gündeyiz. Bununla beraber özellikle sabah saatlerinde o kadar yoğun etkileşimler halinde olacak ki ay, e, açıkçası e, kırılganlıklar, küslükler, yanlış anlaşılmalar, pasif agresif tavırlar e, bizi biraz ele alabilir sabah saatlerinde. Tabii ki e, ailemizle olan ilişkilerimizde hassas olmamız gereken, kırılganlıklara ya da kendimizle alakalı yanlış anlaşılmalara karşı net olmamız gereken bir güne giriş yapıyoruz. Aksi takdirde küslükler, hırçınlıklar, yanlış anlaşılmalar bizi yorabilir bugün açıkçası. Tüm gün Ay Yengeç Burcu'nda ilerlerken ev ortamında zaten kapanma günlerindeyiz. Ev ortamında uzun zamandan beri vakit ayıramadığınız işlerle ilgilenmek, ailenizle beraber enerjinizi birleştirerek işlerin üzerine böyle enerjik bir şekilde yönlenmek için ayrıca da güzel bir gündeyiz. Herkese güzel bir pazar diliyorum. Hoşça kalın.